Evet, herkese Need for Speed Underground ikinin altıncı bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün kaldığımız yerden Need for Speed Underground ikiye devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız şu güzelim yeni arabamızı almıştık. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunun tadını bir bilenler bir beğensin ya. Şu güzelim arabayı almıştık. Gördüğünüz gibi hızı daha iyi. Ve ondan sonra da birkaç tane yarış yapmıştık ve final yarışlarını yapmıştık. Ana menüye çıkma, keşfetme moduna dön. Aynen. Bu bölümde de yeni açılan yarışlardan devam edeceğiz artık. Evet, şimdi haritamıza bir bakalım. Ee, şimdi hangi yarışa gidelim ilk başta? Şurada bir sponsor yarışı var. Circuit yarışı. Önce bir ona gidelim. Bu araba bak güzel kayıyor. Gördünüz mü az önce nasıl kaydı? Burada mavi bir yer var. Burayı işaretlemiş miyiz? İşaretlemişiz. Bu mavi, mavi. Bu mavi yer nereydi? Geçen bölüm şey açılmıştı. Biz onları almamıştık bak. Lastik falan açılmıştı.
The rubber dictates control, so spend the bills and get the good stuff.
Ee, Toyo alalım. Toyo ile sponsorluğumuzu da yapmıştık zaten önceden.
You know, going fast needs to be balanced with stopping fast. Throw a brake kit on stop just as fast as you get going.
Hmm. Brembo Wilwood. N F S U iki olsun bu. Bu da Wilwood olsun. Tamam. Başka bir şey var. Ağırlık azaltma ne lan?
Put your car on a diet. Less weight means more speed. It's as simple as that.
Arka koltukları çıkar, iç panelleri çıkar. Hmm. Bir şey çıkarmak için aa, hızlanmamız arttı lan, çok iyi. Turbo. Turbo zaten kurulmuştu. Keşfetmeye devam edelim. Tamam, modifiyemizi de yaptık. Hemen yanımızdaki yarışa girelim. Bir iki yarışımızı yapalım. Mesaj geldi. Ne diyor? Arabanızı test parkurundan çıkarın. Ya geç bunu ya. Boş boş konuşma kardeşim. Ya kazanırsın ya da bir sonraki Fastlane'e kadar olursun. Ne diyorsun oğlum ya? Türkçene tükürüp. Oyunun değişik bir Türkçesi var. Aa, Supra. Bizde de Supra. Arabamızı boyamadık bu arada. Daha boyayacağız. Stok boyası bu. Bu yarıştan sonra boyarım herhalde. Çekil lan şuradan. Oo, gayet iyi gidiyor lan. Bir şey diyeyim mi? Aşırı iyi gidiyor. Önceki araba yüz sekseni görüyor muydu lan? Görüyordu herhalde ya. Ama yüz doksanı görmüyordu bence. Aa bak, ışıklar gene bug'a girdi. Düzeldi geri. E hayatınız nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Bak ben şu aradan girerim usta. Hop, gördün mü? Bizim hayat güzel gidiyor işte.
Halen daha depremin etkileri devam ediyor. Uy, nasıl geçtim lan oradan? Bu dönüşü gördünüz mü? Mükemmel bir dönüş. Buradan erken erken dönüş <laughs> aynen. Erken şey gibi oldu. Erken dönüş. Kestirme varmış. Oradan girdik. Allah, araba gidiyor sandım, geliyormuş lan. Hop şöyle bir kaçınılmış kaza. Hop şöyle puanları toplayalım usta. Çok güzel. Şu an biz hızız ya bildiğin. Hız. Ben hızım. Brrr. Çok mu hızlı gidiyoruz lan? Sıkıntı yok. Ölüm ölüm dediğin nedir ki ne gülüm? Bir tur daha mı varmış lan? Lan bu sprint, sprinte karıştırdım. Circuit yarışı. Ha, tamam. Allah. İyi girdik. Bu arada nitro çift doluyor. Yani bitince bir daha doluyor diye biliyorum. Allah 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 Allah. Bak fren aldık, fren güzel çalışıyor. Yoksa şimdiye durmaz. Oha lan, araba nasıl yaklaştı bize öyle. Sıkıntı yok. Şu aradan gireriz. Şu aradan girince zaten otomatik bir saniye fark koyuyoruz. Çünkü buradan giremiyorlar. Değil mi lan, giremiyorlar. Aynen bak, giremiyorlar. Harbiden bu araba çok iyi ya. Çok hızlı gidiyor. Dönüş var, dönüş var, dönüş var. Uy! Ya ben usta mıyım neyim ya dedikten iki dakika sonra çarptı. Usta şoför müyüm neyim ben ya? Taşıyıcı. Hyundai neymiş ya? Hyundai. Hop hop. Sen de gel. Sen de gel. Bu sefer soldan gidelim. Öncekinde sağdan gitmiştik. Çok iyi gidiyoruz. Soldan gitmedim bilerek çünkü orası çarpıyoruz, duvara çarpıyoruz kısa olduğu için. üç tur muymuş yarış? Güzel. Sponsor olduğu için uzun sürüyor bu yarışlar ama parası da iyi. Bin ne kadar vereceklerdi? Yarışın başına bakmadım. Şimdi yarış biterse görürüz ne kadar verecek.
Yavaş yavaş yavaş. Araba kayıyor. Ananı avradını sülaleni. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey yok. Sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bilerek frene basmadım, çarpalım. Sıkıntı yok. Burada hemen bir geçiş. Halen ortadan geçemiyorlar, görüyorsunuz mu? İşte usta, şoför Vakkas her şeyi beceriyor. Şuradan şöyle bir giriş. Araba harbiden beygir. İyi. Bu arada geçen bölüm otuz dakika falan oldu dedim anasına, elli dakika olmuş. Editte ne, neye kadar neye kadar ne lan? Ne kadar düşürürüm bilmiyorum. Yani elli dakikalık video olmuş geçen bölüm. Onu ben bir herhalde kırk beş kırk dakika falan yaparım. En kısa. Farkında değilmiş. Uy ne güzel geçtim önüne. Sen de gel. Çok hızlıyız galiba. Hop. Adios amigos. Kazanan ben tabii ki de. Tüt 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 tüt. İkinci de Supra olmuş. on bir saniye fark. Vay be. O bin yüz elli lira. Çok iyi. Ver bana paramı. Mesaj geldi. Ne diyor? En yeni kaput tasarımları şimdi bey... Ya kaputa ihtiyacımız yok kardeşim. Şimdi yakında bir yarış var mı? Yarış yarış. Bana yarış ver. Yani şehri yakından görelim. Şöyle bak, şurada hemen bir yarışımız varmış. Hop, dönüşü gördünüz mü?
Selamun aleyküm hocam. Bu ne? Street X yarışı galiba. Hadi bakalım. Bak gene ne kadar vereceğini görmedik. Neyse. üç yüz falan veriyor ya zaten. Çok bir şey vermiyor. Miata, uy, Ford Mustang karşımızda. O biraz tehlikeli olabilir. Onun hayatını karartmak lazım. Evet tamam, ben, ben hayatını karartmadım. Başkası kararttı hocam. Öküz. Nereye gidiyorsun? Bu arada araba kötü dönüyor dedik de araba gene iyi dönüyor ya. O kadar kötü dönmüyor. Aa, bizi geçti galiba. Yok, geçememiş. O ne güzel dönüyor lan öyle. Öküz. Hayvan ya. Durmak bilmiyor anasını. Freni yok herhalde onun. Şuna bak şuna. Haritada nasıl kayıyor. <laughs> Driftçi. Sen dersin drift atmaya geliyoruz. Uy, oyun kastı. Bak şimdi nasıl kayacak bak. Bak öküze bak öküze. Ama iyi giriyor ya. İyi kestirme yapıyor. dört tur mu? Ya oğlum niye dört tur ya? Keşke üç tur olsaydı. Tamam, fren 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 freni unutmayalım. Buradan drift atarak geçmiyorum çünkü drift atınca araba yavaşlıyor. Hop. Adios. Hadi bakayım. Bu yarışta bir buçuk dakika sürdü. Çok iyiyiz. üç yüz elli aynen bak. üç yüz üç yüz elli veriyor. Çok bir şey vermiyor normal yarışlar. Mesaj geldi. Sokak Araba dergisi kapak fırsatı. Ha. Yine kapak şeyi geldi galiba. Aynen. Nerede? Şurada. Oha lan, ebesinin nikahında. Şimdi bu şehirdeki yarışları bitirelim önce. Bak şurada drift var. Gidelim drift yapalım azıcık. En sevdiğim yarışlardan biri drift.
Streetcar Magazine's reps are scoping around, so look sharp.
N F S Most Wanted'da mesela drift yoktu. Drift modu. N F S Underground birde var mıydı? birde de yoktu galiba. Aynen yoktu. Yo vardı. Vardı vardı. birde vardı. Ama Most Wanted'da yoktu. Carbon'da var mı bilmiyorum. Carbon hiç oynamadım neredeyse, hikayesini de bilmiyorum Carbon'un. Gene Most Wanted'da az çok biliyorum da. Yo oynuyorsun. Bu G turunu kazanmayı mı bekliyorsun? Hey, bankanızı atmak istiyorsanız hemen yukarı kardeşim. Hadi bakalım. Türkçe yine A sıfır. Uy, Supra, Honda ve Peugeot var. Rakibimiz. Bize koyar mı? Koymaz.
Hemen bir drifte başlayalım şöyle. Kim beş bin yaptı lan oha. Biri beş bin yaptı anasını. Supra galiba. Ya oğlum bu araba artık drift arabası demiştim ben size değil mi? İnşallah otuz iki. Ah, aynen tamam benmiş. <gasps> Gitti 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 gitti. altı bin gitti, altı bin gitti. Ananı avradını. Kontrolü kaybettim. Tamam iyiyiz. Çok iyiyiz. Aa, Supra kontrolü kaybetti. Uy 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 uy. yetmiş sekiz bin yaptık ve kazandık. seksen altı bin yaptık hatta. Hadi bakayım. İkinci sırada Peugeot var lan. Supra ikinci sırayı kaybetmiş. Devam ki. Aa, gene bir şey geldi diyor. Karbon aynalar, spoiler, tavan kepçeleri. Uy, karbonu da hiç sevmem. Işıklar. Arkadaşlarınıza ve düşmanlarınıza arabanızın son ışıkları koyarak son ışıkları ne lan? Onlara kimin katlandığını araba spesiyallerim aslında. Neon. Galiba bahsettiği şey neon. Işıktan kastı. Neyse biz devam edelim yarışlarımıza. Şimdi burada yarış kalmadı. Şurada yarış var. Ne bu? Drag. Drag'ı da hiç sevmem ama gidek yapak. Selamun aleyküm. Sola mı dönüyoruz lan? Niye buradan soktu beni? Aynen sola dönüyormuş. Bak frenler iyi çalışıyor. Frenler iyi çalışıyor hocam. Hocam fren çalışıyor. iki bin yedi yüz liramız var. Bununla güzel bir boya falan yaparız şimdi arabaya. Şu şeyi alabilir miyim hocam? Ha. Drag yarışı da buradaymış hemen. Selamun aleyküm. üç yüz elli lira. Okey, let's go. İnşallah zor arabalar gelmez. Dedim Lexus geldi anasını. I S dört, üç, I S üç yüz. Sağımızda Supra mı lan o? Aa! Vites atmayla nitroyu karıştırdım. Shift'e basıyorum anasını.
Abi galiba gaza bas- basarak şey yapmayacağız. Dön dön araba ya, Supra çekil ya. Supra yüzünden kaybettik. Supra yüzünden kaybettik hocam. Supra. Ananı söveceğim Supra. Yok abi ya. Çok yanlış zamanlama yapıyoruz. Dönmüyor araba. Heh. Şuraya gir. Şuradan sağ yap. Çok iyi. Bak mesela bu yolları hiç sevmiyorum. Tren yolu ya. Sağ sağ sağ. Lan dönsene it herif. Dönmüyor ya. Aa, ne oluyor? Araba kendi kendine döndü anasını ya. Kaydı. Abi ya. Ay tüküreyim ya. Geç kardeşim geç. Çok konuşmayın. Kazanacak bir yarışımız var. Dönmüyor bak araba. Üç kere basmam lazım. Veya basılı mı tutacağım? Galiba basılı tutacağım. Bak kayıyor bak bak. Nasıl kayıyor ya. Sıkıntı yok. Biz kazandık. Yes, let's go. Yarışı herkes bitirmiş. O arkamızdaki de kırk saniye fark şey yap. kırk salise fark koymuşuz lan. Çok bir şey değilmiş anasını. Ne diyor? Havuzun hemen karşısına özelleştirir. En son Ekular şimdi. Hmm. Yeni Eku gelmiş. Güzel. Bak şurada bir sprint yarışımız var. Hemen gidelim onu da yapalım. Nerede hocam? Göremiyorum. Ha, burada. Hop, selamun aleyküm. Ah dostum, bu yarış bir sprint, bir gezinme değil. Belki de Rachel'ı aramalısın ve gerçek bir araba ödünç almalısın. Böylece biraz rekabet edebilirim. Kes lan sesini. Uy, o araba ne lan? Lan o araba ne sağdaki? Değişik bir araba. Allah'ım, Nissan lan o. Galiba Nissan Skyline'a. Emin değilim.
Yanlış yerde nitro bastık. Yanlış yerde yanlış zaman. Niye öyle bir mallık yaptı? Ta oraya gidip döndü anasını. Hop selamünaleyküm. Şöyle bir aldım bir kırt. Hocam nasıl bir dönüş anasını ya. Haritaya bakmayınca harbiden sapıtıyoruz. Burada ta üçüncü çıkıştan çıkacağız. bir, iki. Bak dönmüyor araba, dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Dönüşünde biraz sıkıntı var, evet. Onu yapmamız lazım. Birinci sıralardayız. Muhteşem gidiyoruz. Hop seni şöyle bir geçeyim, ben taksiciyim. Yavaş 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 yavaş. Şöyle dönelim. iki saniye fark var aramızda. Patrick Bateman arkamızda tam olarak. Bak nasıl inceydi ama böyle sıyırdım resmen. Kaldırım taşını böyle <sniffs> yaptım. Tamam biraz şey oldu bu. Aa, arkada kaza oldu lan. Bir şey oldu anasını, çarpıldılar. Durdular öyle. Bir şeye çarptılar. Neye çarptılar? Onlar galiba arabaya çarptılar. Üçü de bir yana durdu böyle. Hadi bakayım. dört saniye fark koyduk. Hatta dört buçuk saniye. Hadi keşfe devam edelim dostum. Ne diyor? Fuardaki yeni Sir Suite'den şimdi yolculuğunuz için en iyi far tasarımları. Tamam, farlar. Yeni far gelmiş hocam. Bak şurada bir sponsor yarışı var. O yarışı da yapalım. Ardından şuradaki yarışı da yapıp bölüm sonu diyelim. Şuradaki drag yarışı. Burada sponsor, Allah dur. Sponsorlu drag yarışı var. Bu biraz zor olacak galiba. O yüzden dört beş kere deneyebilirim. Selamünaleyküm. Kimse bir kaybedene geri dönmek istemez. Ve hiçbir sponsor kötüden sonra iyi bir para vermez. Ücretini almaya devam etmek istiyorsan kazanmaya devam etmelisin. Bana fake hesaplardan gelmeyin ha. <laughs> Hadi devam edelim. Let's go. Audi normal. Honda bizim araba, tamam sıkıntı yok. Ananı avradını. Solda bir tane daha Honda. Tek Hyundai Honda değil. Çok kısa vites attık ya.
Rev üzerinde ne demek hocam ya? Sağımızda hemen bir araba var. Hocam shift'e bastım atmadı ya. Harbi döverim ha. Allah'tan arabamız hızlı ya. Böyle yapmayın hocam. Abiniz birinci. Kazanan tabii ki de ben. Tekte yaptık lan. Zor olmasını beklerdim, kolay oldu. Easy peasy lemonade squeezy. Şimdi hemen bir şuradaki yarışımızı da yapalım hemen. Drag yarışı havalimanının orada. Hemen oraya da gidelim. Doğru mu gidiyoruz? Aynen dümdüz devam. Şu sokaktakilerle yarışmıyorum. Onlar çok kolay oluyor artık yani. yüz lira için birbirimizi köpek gibi yemeye gerek yok. Bura biraz sert dönüştü galiba. Yavaş gidelim. Aynen öyle. Öndeki araba ne güzelmiş lan. Markasını hatırlayamadım. Şurada parayı alalım da hocam bir dakika. Şimdi elli dolar elli dolardır. Selamünaleyküm. Ne haber oğlum? Yuvarlanın emiciler. Evet, gene Türkçe sıfırlandığı için okumaya gerek yok. Emici ne anasını? Emici. O Supra. Karbonlu marbonlu. Onun sağındaki araba ne acaba ya? Çok güzele benziyor. Bak solumuzda da abiniz mükemmel vitesçi ya. Önümü göremiyorum ha. Vallahi önümü göremiyorum. Grafik modundan dolayı önümü göremiyorum lan. Bas şu vitese. Ya ananı avradını. Önümü göremiyorum. Heh. Biraz mikrofona yakınlaşmış olabilirim. Kusura bakmayın, önümü göremiyorum çünkü. Burada gidersek galiba güvendeyiz. Son anda bizi geçiyordu. Bak solda farını gördüm, nitroya bas. Oh. Oha, on salise fark koymuşuz. Çok yakındı. O nitroya basmasam kaybetmiştik. Keşfetmeye devam edelim. Ve burada bölüm sonu diyelim. Otomobil ses ve elektronik kapak fırsatı. Diğer bölümde ilk işimiz hemen... Aha.
May put your ride on their glossy.
Ne dedin abla, bir şeyler dedin, pusi musi falan. Öyle demedi tabii ki. Ben atıyorum. Şimdi diğer bölümde hemen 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 şu yarışları yapacağız. Ama ondan önce şu kırmızı yere gideceğiz diğer bölümde. Şöyle işaretleyeyim. Şu kırmızı yere gideceğiz. Buradan arabamızı boyayacağız. Ardından yeni ekosistemi geldi demişti. Oradan da performansa gideriz. Ekosistemini alırız. Oradan da şu yarışları yapmaya başlarız diğer bölümde. Şunu yaparız. Şunu, şunu, şu yere gideriz. Şunu yaparız. Şunu yaparız. Şunu yaparız. Diğer bölümde böylece bitmiş olur. Bu bölümlük bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Videoyu beğenmeyi ve beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.